Bir yolculuk, yaratıcı düşüncenin rehberlik ettiği, bilginin ötesine geçiren, ideallerin ve hedeflerin birlikte taşındığı bir yolculuk. Bir sistem, ilkelere, bilim üretmeye, nitelikli bireyler yetiştirmeye odaklanan, toplumun değerlerine inanan bir sistem. Bir merkez, Ankara Bilim Üniversitesi kampüsüyle şehrin tam merkezinde, farklı ve güncel kültür sanat etkinlikleriyle yaşamın tam kalbinde, bilginin, kültürün ve medeniyetin bir araya geldiği bir merkez. Bir gelecek, bilgiyi yalnızca aktaran değil, aynı zamanda üreten, hayal eden, tasarlayan, geliştiren ve uygulayan, Türkiye'nin en büyük ve en etkin teknoloji fuarıyla, kamu ve özel sektörde sunduğu staj imkanlarıyla yarını bugünden inşa eden bir yapı. Sınır tanımayan bir anlayış. 49 ülkede 110'dan fazla üniversite işbirliğiyle, 8 çift diploma anlaşmasıyla yeniliğe açık, özgür düşünen bireyleri destekleyen bir üniversite. Her türlü kalıba karşı duran, farklı fikirlere alan açan bir yaklaşım. Ankara Bilim Üniversitesi etkinlikleri, öğrenci kulüpleri ve fuarlarıyla öğrencinin potansiyelini açığa çıkarır ve bunu performansa dönüştürür. Geleceği planlayan burs sistemiyle kesintisiz burs ve Türkiye Verimlilik Vakfı destek burslarıyla öğrencilerine güvenli bir gelecek sunar. UNESCO'nun 2050 üniversite vizyonuna şimdiden uyum sağlayan yapısıyla zamanı yakalamakla yetinmeyen, onu yöneten bir üniversite. Bu yolculuk devam ediyor. Her yeni öğrenciyle yeni bir adım, yeni bir yön, yeni bir hedef belirleniyor. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına, Türkiye'nin geleceğine doğru ilerleyen bir üniversite yolculuğu. Kararlılıkla, inançla ve istikrarla.